Çok yapmak istediğin ama yapamadığın bir şey var mı? Neden yapamıyorsun?
Ben arabayı böyle süremiyorum ya.
Nasıl süremiyorsun?
Ve koltuğu en öne çektiğimde yastık da koyuyorum. Şeyi zaten görmüyorum, arkada kalıyor.
Ulan Reşit, sempatiklik de götürdün yemin ediyorum. Geçmişe dönüp yaşadığın bir olayı silebilmem mümkün olsa hangi olay olurdu?
Abi ben kırmızı ışıkta beklerken bir tane ablanın elimden tutması, böyle saçlarımı okşaması. Seni karşıya geçirim, araba çarpmasın.
Ne zaman oldu bu?
2020'nin sonundaydı.
Şey deseydin abla meme.
Ben hiç sesimi etmedim abi.
Ulan artık gerçekten s**kerim böyle iş abi.
Bir de arkadaşlarım şu şişeyi bana benzetiyor abi. Vallahi abi iş yerinde bağırıyorlar Reşit.